Erkeklerde sertleşme sorunu. Biz buna tıpta erektil disfonksiyon diyoruz. Bu sertleşme sorunu erkeklerin yaklaşık 1/3'ünü etkilemekte. Fakat mahrem bir konu olduğu için ulu orta yerde pek konuşulmuyor. Sertleşme sorunu dediğimiz zaman birkaç sebebi oluyor bunun genelde. Ya ağır bir hastalığa bağlı oluşuyor, kanser gibi, ağır organ yetmezlikleri gibi, ya depresyon gibi, nörolojik bir takım hastalıklar gibi problemlere bağlı gelişiyor veya bizim en çok karşılaştığımız damarsal sıkıntılardan kaynaklanıyor. Damarsal sıkıntı ne demektir? Damarsal sıkıntının ne olduğunu anlayabilmek için öncelikle penis nasıl çalışır veya nasıl sertleşir bunu bilmek gerekiyor. Beyinde bir uyarı gelir. Bu uyarı sinirsel yollarla iletilir. Tabi penise giden atar damarlar genişler. Penis içerisine kan pompalamaya başlar. Aynı uyarı aynı zamanda penisin kanını toplayıp tekrar kalbe götüren toplar damarlarda bir büzüşmeye sebep olur. Bu ne demek oluyor? Bir uyarıyla birlikte atar damarlar kan akışını arttırıyor, penise kan pompalıyor. Toplar damarlar ise büzüşerek penisten kanın kaçışını engelliyor. İşte problem de tam burada ortaya çıkıyor. Genelde ileri yaş hastalarında atar damar yetmezliği dediğimiz penise kan götüren damarlarda darlık, tıkanıklık varsa uyarı gelmesine rağmen penise yeterince kan pompalanamıyor ve penis şişemiyor. Daha genç hastalarımızda ise 60, 55, 50 yaşından daha genç hastalarımızda ise biz genelde toplar damar yetmezliği veya venöz kaçak diyoruz. Bununla karşılaşıyoruz. En sık venöz kaçakla karşılaşıyoruz. İşte tam da burada eğer atar damarda bir sıkıntı varsa anjiyografik olarak atar damarlara girilerek penise kan pompalayan atar damarlardaki darlık veya tıkanıklıklar ortadan kaldırılabiliyor. Toplar damarda bir sıkıntı varsa, venöz kaçak dediğimiz bir problem varsa yine anjiyografi laboratuvarlarında penis dorsalinde, yani penis sırt kesiminde toplar damar içerisine girerek anjiyografi altında tüm kaçak damarları bulunup tek tek damar içi yapıştırıcılarla yok ediliyor. Bu bize ne sağlıyor? Eğer penise kan pompalayan damarlarda darlık, tıkanıklık var ve biz bunu açarsak sağlıklı kan pompalanarak penisin şişmesi, normal fonksiyonunu yerine getirmesini sağlayabiliyoruz. Penis de aynı şekilde kaçakları tamir ettiğimiz zaman da penise giren kanın penis içerisinde hapsolmasını ve penisin normal fonksiyonlarına dönmesini rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Bunun için geliştirilmiş ameliyatlar vardı fakat ameliyatlar anjiyografiler kadar başarılı olmadığından ve devreye yeni teknolojik çözüm olarak anjiyografik yöntemler girdiğinden dolayı ameliyatları bir kenara bıraktık. Şu an gözde tedavimiz, çok yüksek başarılarla ilerlediğimiz gözde tedavimiz anjiyografik olarak venöz kaçak hastalarında Toplar damarları damar içi tıkayıcılarla tıkayıp penise giren kanın peniste hapsolmasını sağlıyoruz. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Biz bunu havuz problemine benzetiriz biraz. Niçin havuz örneği vereceğim? Şimdi anlayacağız. Penis nasıl dolar? Atar damarlar kanı pompalayıp dolduruyor. Toplar damarlarında bu esnada büzüşerek kanın içeride hapsolmasını sağlıyor. Aynen bir havuzu dolduran musluk ve havuzu boşaltan musluğun dengesi gibidir bu da. İkisinde de problem olabilir. Öncelikle bu problemin tespit edilmesi lazım. Yani havuzu dolduran musluk, penise giden atar damar, burada problem varsa bu çözülecek. Havuzu boşaltan musluk, yani penisin kanını boşaltan toplar damarda sıkıntı varsa, kaçak varsa bu kaçaklar kapatılarak normal penis fonksiyonları, penisin sertleşme fonksiyonları rahatlıkla yerine getirilebilmektedir.